Selam arkadaşlar, kanalıma videoma tekrar hoş geldiniz. Bugün beraber makromeden isimli halhal nasıl yapılır bunu göreceğiz. Malzemelerimiz masamda gördüğünüz gibi çok az, sadece isim için gerekli olan harf boncuklara ihtiyacımız var. Ve şöyle bir mumlu ip kullanacağım. İsterseniz paraşüt ipi de varsa elinizde o da olur. Makasım ve çakmağım var. İsterseniz kendi adınızı yazabilirsiniz arkadaşlar ya da bileklik versiyonunu yapabilirsiniz ya da kolye. Nasıl çalışmada halhal yapıp be happy yazmayı düşündüm. Mumlu ipimden biraz kestim arkadaşlar. Ben bunu açıkçası uzun kestim. Ee, benim yapmış olduğum halhala göre siz biraz kısaltırsınız. Artık ben kısa olmasındansa uzun olsun diye düşündüm. Ee, ölçüye verecek olursam da şu anda kırk santim bu. Bir de yüz santim kesmeyi planlıyorum. Dediğim gibi göz kararı yaptım ben. Siz artık benimkinden artan miktara göre biraz kısaltırsınız. Ee, biraz deneme yanılma oluyor açıkçası. Şimdi ortadaki ipimi masama sabitleyeyim öncelikle. Bir metre olarak kestiğim diğer ipi arkadaşlar sabit olan ipimin altından şöyle geçiriyorum. İki ucunu eşitliyorum arkadaşlar ve bu noktada bir kare düğüm oluşturuyorum. Bunun için soldan başlıyorum. Şöyle ters bir D gibi düşünürsek burayı. Diğer ipimde sağdakini ipin üzerine alıyorum arkadaşlar. Şu noktada aradan, alttan ve arasından iki ipimi de çekiyorum. Aynısını bir de sağ tarafa uyguluyorum. Şöyle bir D yaptım. Diğer ucunu ipin bu noktada arasından geçirip çektim. Arkadaşlar bunu bir sağdan bir soldan yapacağız. Soldan yaptım, bıraktım. Bakın bu yarım düğüm oldu. Aynısını bir de sağdan yaparsam tam kare düğüm olacak. Bunun gibi beş tane yapmayı planlıyorum. Harflerimi eklemeden önce.
Şöyle arkadaşlar yanlardan saydığımda bakın bir, iki, üç, dört, beş tane kare düğüm oluşturdum. Şimdi isterseniz eğer bu halhalınızın ya da bileklik olarak kullanacaksanız bilekliğinizin daha kalın olmasını istiyorsanız ben araya bir tane ip koydum. Siz bu ipi üçe çıkarabilirsiniz ya da bu yanlardaki ipi de yine iki kat haline getirebilirsiniz. Şimdi sırayla boncuklarımı eklemeye başlayacağım. Arasından geçireceğim. Ve arkadaşlar yine aynı şekilde kare düğümümü oluşturacağım. Harflerin arasına iki tane kare düğüm yapmayı planlıyorum arkadaşlar. Bu arada ben de size ilk defa yapıyorum. Şöyle bir tane daha yapalım. Diğer boncuklarımı da yine aynı şekilde ekleyeceğim. Dediğim gibi aralara iki kare düğüm yaparak. Şimdi arkadaşlar birden sonraki boşluk kısmına şöyle polimer fimo boncuğumdan eklemeyi düşündüm. Yaz içinde uygun. Bence güzel duracak. Şöyle bunu da ekliyorum.
Yazımı bitirdim arkadaşlar. Şimdi başta yaptığım gibi beş tane kare düğümü yine sonda da yapacağım. Halhalımızı neredeyse bitirdik arkadaşlar. Şöyle de yakından size göstereyim. beş ile başlamıştık kare düğümle. İsterseniz bunu on yapabilirsiniz. Başta ve sonda. Böylelikle ipiniz de tam yetmiş olacak. Ben şimdi fazlalıkları keseyim. Eğer sizin için de böyle uygunsa tabii ki aynı şekilde de yapabilirsiniz. İsminizi de bu arada yazabilirsiniz. Biliyorsunuz ki son dönemde çok moda bunlar. Halhalınızı kapatırken arkadaşlar isterseniz şu uç kısımlardan düğüm atın ya da bir boncuk ekleyebilirsiniz. Boncuğumu da ekledikten sonra arkadaşlar şöyle dip kısmına doğru bir düğüm atıyorum. Makromeden yapmış olduğum isimli halhalın yapılışı bu şekildeydi arkadaşlar. İsterseniz bağlarken şöyle düğüm atabilirsiniz. Ayak bileğinizin ölçüsünde ipinizin uzunluğunu ayarlarsınız. Ya da arkadaşlar asansör kapama yapabilirsiniz. Asansör kapamanın da yapılış videosu benim kanalımda mevcuttu. Daha önce paylaşmıştım. İsterseniz bu videonun altından da yine bakarak yapabilirsiniz. Açıklama kısmına mutlaka ekliyor olacağım. Umarım hoşunuza gitmiştir. Eğer videomu beğendiyseniz lütfen videomu beğenmeyi ve kanalıma hala abone değilseniz de abone olup yorum bırakmayı lütfen unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.